Abi çok kalabalık da ondan ya.
Yiyor.
Çok kalabalıktı ya.
Şimdi bak. Çok rahat vuracağımız adamlar. Bakın önünde bak. Mumyası var.
Biliyorum biliyorum.
Bana geliyor, vurdum. Oha öldüm lan. Adam bana sahibi dokundu.
Bir kişi mi gelmiş oğlum?
Hayır abi. Var bir tane daha var. Ha.
Tepede pusuyorlar Akın abi.
Akın abi şu botları vur.
Marked a
Aa altta.
İki tane bot var.
location.
Altta demin pustuğumuz yerde.
Geldim geldim geldim.
Face tüface.
Dışarıda abi.
Canı bir.
Kasa tek oynama kanka.
İki baygın.
Tamam. Merdivende de var.
Bomba atıyorum merdivene.
İki baygın var.
Ben de atayım Murat abi.
Buraya oynamanız lazım.
Bombalı.
Kanka bekle şu.
Üstte mi adam?
Aşağıda aşağıda. Face tüface.
Evet merdiven.
Gel kardeş. Atla abi oraya.
Ne yapıyor lan bu?
Çok iyisin.
Dur dur dur.
Neyse adam oldu.
Adama
Bekle bekle bekle. Abi bay onu bay onu bay onu. Bekle bekle dur dur dur, bitirme bitirme. Kaç oradan. Hop.
Bizi patlatacak şimdi.
Bak.
ne yapıyorsun oğlum?
Bak sola bak, sola sola. Royal Pass bombasına bak abi. Mük.
Bakayım.
Böyle bir bomba yok. Royal Pass'tan veriyor ya, delirsin. Ben de ilk defa göreceğim. Önümü açtım.
Ölüm mesajı mı?
Evet abi seyret.
Allah Allah.
İyi bak iyi bak iyi bak. Çok geç geliyor ya soldaki. Biraz önce bunun yüzünden öldük zaten.
Oo lootlara bak. Oh, oh.
Oğlum oyun başında bayağı kişi birbirini yediği için. Aa gördüm.
Aa bak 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 sola bak.
Oo.
O kadar da şekil şukul değil lan.
Çok iyi değil mi? Abi nasıl değil? Royal Pass'a...
Oo AVM vermiş.
Murat abi baktı ortadan bir şey alamıyor. <laughs> Soldaki bal kabaklarından <laughs> alıyor.
<laughs> Murat ne oldu?
<laughs>
Akıllanmışsın.
Harbiden.
<laughs>
<laughs>
Yemin ediyorum var ya, ortadaki loot'u gördüm. Alsam almasam bir de kararsız kaldım. <laughs>
Aa gördüm. İki kişi.
Pap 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 üf üf.
Lan girdiler ya.
Lan ya duydu. Duydu duydu abi.
Body yedi. Nasıl body yedi ki, kafasına vurdum.
Bozuk değil mi abi?
E girelim. Gel.
Geliyoruz internete.
İki kişi.
Çatılarına geçiyorum diyorum.
Direkt uç abi. Uç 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 hop. Selamünaleyküm birader. Al işte.
Selamun aleyküm.
Bas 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 bas.
Kanka çatımızda çatımızda bak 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 vurdum.
Nerede adam?
Helal oğlum.
Bitir bitir. Ya Allah
O da baygın mı? Canı bir. Murat abi.
Bir dakika bir dakika.
Helal helal helal. Murat koru kasa kaldır.
Tamam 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 tamam.
Koru kanka koru koru. <laughs> Gene Diewro'ya olan oldu.
Evet vardı abi onun.
<laughs>
Abi ya bu kadar olamaz ya.
Aa burada canı az canı az.
Marked a location.
Murat öldün öldün. Yapacak bir şey yok kanka.
Bitirelim kanka.
<laughs> Ah sol sağ.
Thank you.
Ha bot.
Bot bot bot.
Beni vurmasın bu.
Kit basıyor kanka hemen arada.
Vurayım mı?
Kanka arkadaşın bitirdiniz değil mi?
Hayır.
Onu kaldırmasın.
Kaldırıyor olabilir.
Kaldırıyordur.
Kaldırmıyor, kit basıyor kanka beni vurduğu tarafa.
Ha sen öleli 5 dakika oldu.
Aşağıda değil mi o? Aa tam baygın burada.
Aha o. Çok değişik bayıldım ya. Helal abi.
Hayırdır lan?
Ana nereye atlayak?
Vallahi bilmiyorum ki abi nereye atlayalım.
Bura temiz, gelin istiyorsanız.
Bilmiyorum ki bak.
Adamları lootlayın diyeceğim de uzak değil mi?
Kanka Mensur atlayak gel anla. Şuraya bak, şurası açılacak.
Okey ves.
Oh, Gasal tüm loot bize kaldı ha.
Thank you.
<laughs>
<laughs>
Murat abi oraya gitmeye, orada doludur.
Evet.
Diewro'nun lootu, Murat'ın lootu onlar da bize kaldı.
Ayşe bende bir şey yok ya loot'ta.
Abi ben böyle bir şans görmedim ya.
Abi bu benim ilk bitirdiğin adam nerede abi?
Oh aslan gel gel buradan. Aslanı al kanka. Senin de aslanın olsun. Aslan gibi çocuksun.
Murat abi şuraya ineyim ben ya.
<laughs>
Ölmeyelim.
Gözleri kamaşıyor.
Aha.
Adam arada.
Hı.
Eşyatı var abi. Hadi abi.
Lan vuramadım ya.
Ay vurursun.
Oğlum vuramadım.
Batı abi vurursun ya.
Durdu durdu.
Yapıştırayım mı?
Lan Diewro. Nerede ki? Ya hak. Lan nerede?
Ya ha.
Ah lan solda.
Lan kardeş.
Oy.
Uzak dur, uzak dur, gir çabuk.
Oğlum Berk.
Çabuk gir.
Nere uzak bura mı?
Evet oralardan bir yerlerden. Tepede olabilir ha. Bir yer sıktama bana garanti.
Oğlum adam ne güzel kaçtı, ne güzel vurdu bir de.
Adama bir refleks
Thank you.
Helal at geldi.
atmışım. Ay.
Bir baygın.
<laughs>
Abi.
Victor Reis.
AMR'si var alın vay.
AVM vardı bezine.
Yemin ederim at geldi bir kere dahi bakmadan loot yapıyordum burada.
Hayır, Gasal hiç umrunda değil adamın.
<laughs>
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 8x almaya çalışıyordum. <laughs>
Umrunda değil, öyle durmuş loot yapıyor orada.
Sende AVM yokmuş değil mi?
AVM'yi alın alın.
Doğru.
Alın AVM'yi. Var bende. Mermileri atıyorum buraya.
Hadi Murat abi aldın.
Al kardeşim.
AMR ile değişebiliriz ha.
Akına mermi
Ahmet 10 mermi var AMR'de. Kim o abi?
Aslan aslan. Anlamadım ki.
Tamam benli bir şey söyledi galiba.
Lan sağda araba var. Vay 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 vay. Ana öldük vay delirirsin.
Oo 3-4 kişi.
Neredeler?
Aldık onları kaç gel.
Abi
Baygın.
Al kanka hepsini.
Marked a location.
Baygını çektim.
Oo canları bir.
Ay Murat
Tamam dur
Loot yapalım.
bak ama bir bomba at biter ya ağaca.
dur. Bomba ke.
aldı ya Akın abi orayı.
Ağaca doğru at abi, ağaca doğru. Sağdaki şuraya.
Marked a location.
Ağaç değil de arabanın orada değil mi? Öyle.
Tamam tamam baygın.
Hayır yön olarak.
Önümde önümde.
Solda abi.
Marked a location.
Supportum.
Tele A atsan abi. Kalkmaya 2 dakika var.
Diyoruz support kal.
Supportum abi.
Oyna kanka.
Help!
Ay beni baydı. İki baydı beni.
Abi solda solda Akın abi.
Kanka bir şey güzel.
Solunda var Akın abi.
Solda. Ağaçta.
Bir
Marked a
Helal abi.
dakika.
location.
Görüyorum abi ağaçta.
Ağaçtan vur vur ağacı vur. Bitti mi?
Bitti abi.
Helal.
Adam nasıl baydı beni ya? Yere mi yatmış Akın abi oraya o? Nereye yatmış?
Arabanın dibine yatmış.
Oo Gasal kanka senin silah bırakmışlar.
O AVM AVM beyler gelin gelin.
Thank you.
Yemin et.
Geldim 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 geldim.
Ha.
Burada da var.
I got supplies.
O zaman mermi atmayayım. Delirirsin.
Burada burada.
Enemies ahead.
Gasal kaç mermi var?
Var var.
Çok çok adam var burada, help me.
Help me geliyor oraya.
Şurada abi bayıyorum bir tanesini.
Marked a location.
Baymıyorum.
Bay bay.
Çünkü göremedim. Göremedim ki.
<laughs>
Siste abi.
Marked a location.
Buggy'e binecek. Buggy'nin lastiğini aldım. Delirisin, alamadım.
Allah canım bir. Ha yo.
İki kişi abi.
Aynen aynen.
Oy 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 oy. Şura bir bomba abi, iki kişi.
Marked a location.
Bomba yok ki.
O zaman bir sprey üç kişi.
Ne adam dibimde ha.
Abi süre bitiyor ya, bak teksin.
Geldik.
Tamam gelin.
Baydım birini. Tek kaldı.
<laughs>
Helal.
Ne oldu Gasal? Biraz erken geldin ama.
<laughs>
Ya ben bombayı çıkaracağım ya. Dörde basamayayım.
Abi ben de temiz aslan diyeceğim de yok bunun gibi benim ortam.
İnsanları parçalamışlar ya.
Ben de temiz aslan var abi, bende sıfır.
Onlara mesaj attım, burada yoktu. Görür herhalde.
Batı bak taktiği.
Ya, bir tane bayıyorum. Ha bayıyor mu?
Batu taktiği yapıyorsun hemen. Bak şuraya zıplıyorsun.
Nerede la adam?
Şöyle taktik yapıyorsun abi.
Aa uçağın üstünde. Dur lan dur dur. Bunu vurmayın.
Aa tipe bak.
<laughs> Durun.
Baygını çektim.
Delirirsin.
<laughs>
Ne yapayım kanki?
Para kilitlendi.
Loy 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 loy. Loy sinirli la. Allah düşerek ölecek. Öldü.
Aa öldü mü?
<laughs>
<laughs> Ya.
<laughs> Öldü abi dedim ya. Düşerek ölecek.
<laughs>
<laughs> AVM vurduk adama. Ulan ya.
Böyle 53 lira para var. Fişek var mı para yeter mi?
Korkudan aşağı atladı. Al 10 lira attım. Alın fişek alın.
Çıkarım böyle para.
Korkudan değil de abi, havaya bakacağım derken yerdeki uçağı
<laughs>
I got
unuttu.
10 13 lira.
supplies.
Aa koşular.
Ne oluyor lan?
Batu ve sol tekneden geliyor geliyor abi, onu değil.
Aa araba geliyor, araba geliyor. Yapıştır diye bro.
Eyvah ben
Ha bak geldi.
Oğlum yakın yakın.
Allah.
Bizimkileri vuruyorlar.
Abi arka vuracak Akın abi. Aslan'a dön.
Abi ben safe'im de canımız da gidiyor bir tık.
Değil mi?
Ay gelemiyorum.
Geliyoruz geliyoruz beyler.
Ay abi geçirtmeyebilirler.
Ya rahat ol oğlum.
Sağda kayadalar.
Diewro al şey Gassal'ı.
Ben aldım abi aldım. Selamünaleyküm.
Sağ kaya iki baygın.
Adam.
Sağ kaya iki baygın.
Anıl sağa gelsene biraz.
Kanka şu an görmez.
Görmüyor.
Selamünaleyküm beyler.
Akın sağ oynayıp iki baygını var.
Oynayamayız kanka çünkü neden?
Marked a location.
Sor bir. Sor bir neden?
Ay.
Çünkü burası var.
Ay tepede geldi Akın.
Evet. Çünkü orası var.
Enemies ahead.
Çok kötü kaldık.
Hadi çok keyifli.
Hayır.
Bay de bayım abi.
Bay.
Akın abi baygın var. Baygın var. Çek şunu.
Enemies ahead.
Dur.
Çek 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 çek.
İşaretinde.
Benim baygın oynuyorum oraya supportla.
Göremiyorum ki.
Senin baygının.
Hayır o değil Murat. O değil lan. Sol üstte geldi.
Kanka çıkalım buradan çıkalım.
Ya Murat abi baygın diye çekmedim ya.
Murat gel gel. <laughs>
Sağ öldü abi, sağ öldü. Kaya öldü.
Aa ben vurdum. Yo benim bir şeyler oldu.
Oğlum ne oluyor?
Ben sis taradım, kill geldi bana.
Ya. Kardeşim bak dışarı çıkarsam hepinizi vururum. Bak neredesiniz?
Tepe tepe bak.
Anlamıyorum ki.
Tepe nasıl yemiyor o tepe ya?
<laughs> Burası bitti mi?
Ya
Burası bitti mi?
Enemies ahead.
bitmedi abi ora.
Bilmiyorum, baygın çektim ben orada yanlışlıkla.
Ya siz bir kime çarptı? Ha dışarı gitmiş lan. Helal lan diye.
Aa nereye oynayayım lan? Bir oraya gireceğim bir buraya gireceğim.
Buraya bas, buraya bas. Gel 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 kanka hepimiz gelin.
Enemies ahead.
Gassal al. Şey Diewro'yu al.
Bak böyle gel. Pardon kanka.
AVM de kalmış olabilir abi ha, dikkat et.
Bas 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 bas. Bas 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 durma durma.
3-4 kişi burası Gassal, dikkatli oyna.
Kaç kişi?
8-9. <laughs>
Eyvah eyvah.
Anıl gördün.
Aa body soldaki body abi. AVM'ydi.
Tamam bas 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 bas.
Oyna abi ona.
Canı bir abi.
Son bir mi kaldı acaba burada?
Aa,
Can basıyor. Aynen öyle.
Aga be. İki kişi ne darladılar ya.
Murat durma durma durma.
Yalnız iyi vurdum tepeyi var ya Anıl. İyi.
Ay, estağfurullah abi
Vallahi helal.
Anıl geçti.
ya. Eşek gitse daha iyiydi de.
Gel kanka gel.
geldim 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 geldim.
Ne oldu lan birden ortalık karıştı.
Karışır abi ya baksana olaya.
Vallahi billahi.
Murat abi dur şurada
Sağ oynuyorum.
Marked a location.
düz. Tam orada bak abi düz git. Bak şimdi AVM'ye nasıl vuracağım şimdi bak.
Oynuyorum.
Seyret. Ölebiliriz ha böyle gideyim.
Abi o sağ kayada hala adam var ha. Akın abi.
Ha, biz oraya bakalım.
Ha Murat abi. Murat abi dur dur dur
Bak hemen
Nereden?
dur.
solumuzda bir yerde kaldı sanki.
Aa kayada da var lan.
Görüyor musun Gassal?
Burada abi şu kaya.
Solumuzda abi.
Marked a location.
Ha burada arabada.
Burada arkasındakini al.
İniyoruz vuruyoruz tamam mı?
Araba.
1, 2, 3.
1 2 3. Ben de abi helal.
3.
Helal Anıl koş.
Devam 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 devam.
Yakın sıkan var MG ile.
Bas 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 bas.
Abi şurada kayada bir yerde eğimde galiba.
Gel bakayım.
Ben şöyle bakıyorum abi ama.
Tamam dur sen.
Tamam öldü abi, yatıyor.
Marked a location.
Tamam başka.
Son 3.
Son 3.
Selamünaleyküm. Devam devam devam.
Aleykümselam.
Hala fişeğim duruyor ya.
At at fişeği at.
Tepe.
Alana gir at. <laughs> Aha.
Akın abi önünüzde abi.
Nereye gidiyorsun lan? Hı.
Son iki kaldı abi.
Our vehicle is smoking.
Vuruyor mu abi?
Vuracağım vuracağım bekle.
Ya bana sıkıyor ya.
<laughs>
<laughs>
Bir türlü dönmedi bana.
Daha evde herhalde abi o da.
Hadi erkek bomba atıyor.
Adam mı atıyor bombayı?
Evet evet. Kim atacak ya buraya? Oraya kimse atamaz bizden.
Ne bileyim. Lan.
Çok çok uzak.
Bu eğim de büyük ihtimalle ya. Gasal. Şuraya doğru git bakayım ölürsen.
Enemies ahead!
Ölürsek yapacak bir şey yok. Ben burayı video olarak atacağım.
Anlamış oluruz.
En az 100 milyon.
Gidiyor mu çıktı? Aa gördüm gördüm kayada değil.
Yo.
Ağaçta değil mi?
Tüt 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 burada hemen Akın yanında.
Orada değil mi?
Ha bak yattı ya. Ay, baba.
O yatıyor yatıyor.
Lan
Ha uç uç uç. AVM at uçarak. Ağacı uç.
<laughs> Abi reload edecek bak 2 saat reload edecek. <laughs>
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 Helal.
Zıplamasın diye vurdum ya. <laughs> Mermisi bitti.
Ah ulan.
<laughs> Helal.
Ne güzel uçtuydum var ya.
Sen neredeydin? Bağırıyordun bir şey de anlamadım ben.
AVM ile ağaçtan bir uçtum.
17 kill.
20,
Yok lan 30 değildir. Sistemi değişti onun.
27 falan.
Yok yok sistemi değişti onun. 17, 6, 4, 7. Güzel. Bakacağım şimdi. 14 falan ya. Eski sistem olsa şu an 90 falandı KD'de. Sistem değişti. Bak 14 gördün mü?